Allah'ım sen zaman ve mekandan münezzehsin. Ezeli ve ebedi ilminle bizi ve geleceğimizi en iyi bilensin. Ve senin nezdinde geçmiş ve gelecek birdir. Allah'ım ben şimdiden geleceğe dair ileride yaşanmış ve işlediğim ve işlediğimiz tüm anne baba ve soy haklarını çiğneme günahlarımdan ve günahlarımızdan ve bu tövbemin içerisinde saymış olduğum ve benzeri günahlarımdan ve günahlarımızdan gelen tüm şeytanlardan sana sığınırım. Ve ileride işlediğim ve işlediğimiz tüm bu günahlarımdan ve günahlarımızdan ben sana binler kere binler tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Binler kere binler tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Binler kere binler tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Binler kere binler tövbe ettim estağfurullah ya Rahman ya Rahim. Binler kere binler tövbe ettim estağfurullah ya Rahman ya Rahim. Binler kere binler tövbe ettim estağfurullah ya Rahman ya Rahim. Binler kere binler tövbe ettim estağfurullah ya Tevvab ya Settar. Binler kere binler tövbe ettim estağfurullah ya Tevvab ya Settar. Binler kere binler tövbe ettim estağfurullah ya Tevvab ya Settar. Allah'ım geri kalan hayat ve yaşantımın ve yaşantımızın hayır üzere olması niyetiyle ve gelecekte de bu saymış olduğum anne baba ve soy haklarını çiğneme günahlarımın ve günahlarımızın ve bu tövbemin içerisinde saymış olduğum işlediğim ve işlediğimiz bu ve benzeri günahlarımın ve günahlarımızın affolmasına, bağışlanmasına ve kefareti olması niyetiyle ve dahi bu günahlarımdan ve günahlarımızdan dolayı bana ve bizlere gelen kahır, bela, lanet ve bedduaların ve gelen tüm şeytanların üzerimden ve üzerimizden kalkmasına vesile olması niyetiyle ve dahi bu günahlarımdan ve günahlarımızdan dolayı ileride haklarına girmiş olduğumuz o kullarının da hayrına geçmesi ve bana ve bizlere haklarını canı gönülden peşinen helal etmelerine vesile olması niyetiyle ve dahi bu günahlara götüren o kapılarının da kapanmasına ve bu günahlardan sakınmamıza ve kaderimin ve kaderimizin hayır ve güzellikler üzere değişmesine Ve her daim İslam üzere, hak ve elçilerine itaat üzere olmamıza vesile olması niyetiyle niyet ettim senin rızan için kendi adıma, ailem ve soyumdan tüm iman ehli olanların adına niyet ettim bir salavat-ı şerif ve 11 tane Fatiha okumaya. Sen bunları rahmetin ve merhametinle artarak, çarparak benden kabul et Allah'ım. Amin.